Herkese selam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Burada koronavirüsünün spor dünyasına etkilerini, aslında son dönemde yaşananları sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı, güzel bir yayın olur. Sizlerden gelen soruları da cevaplandırmak istiyorum. Şu an önümde de canlı yayın açık. Sizler de soru, görüş, eleştirilerinizi gönderebilirsiniz. Yavaş yavaş isterseniz gündeme gireyim. İlk olarak şu an bütün spor kulüpleri ne yapıyor arkadaşlar? Oyuncularıyla görüşmelere başlayıp indirim isteme noktasındalar. En büyük problem, en büyük sıkıntı ekonomik anlamda yaşanıyor şu an kulüpler bazında. Ki Avrupa kulüpleri görece ekonomi olarak Türk kulüplerine göre daha iyi bir noktada olmasına rağmen onlar bile oyuncularından en az %20 indirim istediler. En az %20 indirim beklentisindeler. Türkiye'de de başta Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe olmak üzere bütün kulüpler oyuncularla temasa başladı. Bakalım neler olacak. Beşiktaş ekstradan da bir yardım kampanyası yapacak. O yardım kampanyasından da gelecek gelirler herhalde Beşiktaş'ı biraz olsun rahatlatacaktır ama Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, bütün takımlar şu an inanılmaz bir darboğazda. Çünkü sponsorluk gelirleri durmuş durumda, yayıncı kuruluştan gelen paralar durmuş durumda, taraftarlardan gelen bir takım gelirler vardı, akarlar vardı, durmuş durumda. Mağazalar batma noktasına geldi. Kimse Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe store mağazalarına gitmiyor, alışveriş yapmıyor. Bu anlamıyla kulüpler ekonomik olarak çok büyük bir darboğaz içerisindeler. Hatta bazı oyuncuların ödemeleri de ciddi anlamda gecikmiş durumda. Berkay selamlar, hoş geldin. Ne demiş Berkay? Takımlar oyuncularından kesin, asgari ücret çalışandan değil. Evet, o noktaya da geleceğim arkadaşlar. Bu anlamıyla şu an bütün kulüpler oyuncularından indirim istiyor. Bakalım nasıl olacak, oyuncular kabul edecek mi bilemiyorum. Ama bu konuda UEFA'nın bir çalışma yapması lazım. FIFA ile beraber oturup bir çalışma yapmaları lazım. Burada sadece liglerin ne zaman başlayacağını konuşmak yeterli değil. Bu noktada artık oyuncuların kontratı ne zaman bitecek? Bu yarıda kalan sezonlar oynanacaksa oyuncular yeni takımlarla anlaşan, kontratları biten oyuncular bu maçları nasıl oynayacaklar, ne zaman oynayacaklar? Bunları konuşmaları lazım ve aslında her oyuncuyu, her kulübü bağlayan da bir indirim anlaşması yapılması gerekiyor. Yani Beşiktaş'ın oyuncuları nasıl ikna edeceğinden ziyade UEFA'nın sabit bir karar alıp evet arkadaşlar şu kadar oyuncular indirim yapmak zorundalar demesi gerekiyor. Aksi takdirde birçok kulübümüz oyuncularla sıkıntılı bir noktaya gelecekler, batma noktasına gelecekler.
Hakan Sarıgöl, ben bugün gittim 3 tane forma 2 adet eşofman takımı aldım. Takıma destek olmak lazım. Hakan abi sen bunu yapabiliyor olabilirsin ama şu an hiç kimse kulüplere alışveriş yapabilecek, onlara destek olabilecek pozisyonda değil. Herkes işsiz kalıyor. Herkes ücretli veya ücretsiz izne çıkartıldığı için tedirgin durumda ve en temel ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bu anlamıyla kulüplerin akarı tamamen bitmiş durumda. Ve bir paket yapılması lazım. Yani bir UEFA açıklama yapacak. UEFA herkesi bağlayan bir bu noktada bir kural belirleyecek. Belirli bir indirimi bütün kulüplere, bütün oyunculara yol gösterici olarak açıklayacak ve herkes de buna uyacak. İkinci nokta transfer sezonu, yeni transfer sezonu ne zaman başlayacak ve yarı kalan sezonlar oynanacaksa sadece Türkiye'de değil, Avrupa'daki liglerde dahil olmak üzere oyuncuların kontratı ne zaman bitecek? Bunları netleştirmesi gerekiyor. Siz bunları netleştirmediğiniz zaman ne bu ligi tamamlayabilirsiniz ne de gelecek ligi, gelecek sezonu başlatabilirsiniz. Onur Saraçoğlu teşekkürler, hayırlı akşamlar demiş. Bir tane sıkıntı bu. Diğer taraftan spor camiasından hala korona haberleri geliyor maalesef. Birçok oyuncunun, birçok teknik direktörün, yöneticinin koronaya yakalandığını duyuyoruz. Rüştü Reçber'e tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Kendisini galiba yoğun bakıma da kaldırmışlar. İnşallah en kısa sürede atlatır. Bu dönem fanatizm dönemi, bu dönem takımına avantaj sağlama dönemi değil, takımcılık dönemi değil. Holiganlar gerçekten bu dönemde insanlık suçu işliyorlar. Bu dönem hastalara, bu hastalığa yakalanmış, bu virüsü taşıyan insanlara destek olma ve dayanışma içerisinde olma dönemi. O yüzden Fatih Terim'e yapılanları gördük. Fatih Terim'le ilgili bazı insanların inanmıyoruz vesaire deyip hala şu konjonktürde bile insanlar bu hastalıkla mücadele ediyorken bile fanatizm yapmaya çalıştıklarını gördük. Bu hiç kimseye bir şey kazandırmaz. Fatih Terim hasta olmayıp da hastayım dese ne elde edecek? Galatasaray'ı şampiyon mu ilan edecekler? Galatasaray'a para mı verecekler? Fatih Terim'e para mı verecekler? Hiçbir şey elde edilmeyecek. Böyle bir konjonktürde Fatih Terim'in yalan söylediğini düşünmek veya bu hastalığa yakalanmış başka insanların yalan söylediğini düşünmek bana göre holiganizmin artık en çukur noktası. Bunu yapmayın. Zaten beni takip edenler içerisinde bunu yapacak olan insan yok denecek kadar az. Ama yapanlara sesleniyorum, bunu yapmayın. Dönem, konjonktür bu değil. Dönem, tekrar söylüyorum, dayanışma dönemi. Eğer biz bu sıkıntılı süreci atlatamazsak bir daha futbol uzunca bir süre, bakın, uzunca bir süre futbol izleyemeyebiliriz.
Fanatizmi herkes bir kenara bırakmak zorunda. Dayanışma içerisinde bu konjonktürü açacağız. O yüzden işte şöyle olsun, böyle olsun, o hasta değil, bu gebersin, şuna şu olsun diyenler gerçekten bir kez daha söylüyorum, çukur insanlar, lağımlar, o tiplerden uzak durun. Evet, basketbolla ilgili sürekli bilgilendirme yapıyorum. Basketbolu takip eden arkadaşlar da var. Basketbolda ben artık sezonun tamamlanacağına kesinlikle ve kesinlikle inanmıyorum. Ha, hızlandırılmış bir sistem olabilir mi? İşte şu an playoff hattı belli. 8 takımı bir şehre toplayıp aynı Türkiye Kupası'ndaki gibi tek maç üzerinden çeyrek final, yarı final, final şeklinde bir sistem olabilir mi? Olabilir. Ama hadi Fenerbahçe, Karşıyaka, Anadolu Efes bu takımlar kadrolarını da koruduğunu bahsediyorum ama birçok takım şu an kadrosunu dağıtmış durumda. Basketbolda durum çok daha vahim arkadaşlar. Basketbolda problemler çok daha fazla. Bunu belirtelim. Ben basketbol sezonunun oynanabileceğini, tamamlanabileceğini düşünmüyorum. Bu sezon iptal edilecektir düşüncesindeyim. Bekleyip göreceğiz veya bu haliyle askıda kalacak bu sezon. Onur Saraçoğlu, Belçika'da Bruges şampiyon ilan edildi. Bizde bu uygulama mümkün mü? Ama Bruges galiba iyi de bir puan farkı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde ilan edildi. Şimdi İngiltere'de Liverpool çok büyük bir puan farkıyla önde. İngiltere Liverpool'u şampiyon ilan edebilir. Fransa'da Paris Saint-Germain çok büyük bir puan farkıyla önde. Fransa'da Paris Saint-Germain şampiyon ilan edilebilir. Ama birçok ligde şampiyonluk yarışı da küme düşmeme mücadelesi de çok kafa kafaya gidiyor. O yüzden iyi düşünmek lazım. Kimseye de bu konjonktürde haksızlık yapmamak lazım. Oynatabiliyorsan oynatacaksın. Oynatamıyorsan iptali düşüneceksin. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Murat Hakan Yıldırım, Eyüp kardeşim sizi takdir ediyorum, saygılar demiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Onur Saraçoğlu bilgiyi vermiş. İşte bakın 15 puan önde Kulüp Brugge. Kulüp Brugge'u şampiyon ilan edebilirsiniz. Ama Türkiye Ligi'nde şu an için şampiyon ilan etmek mümkün değil. Neler olacak ben de merak ediyorum. Ama bu bizim sağlığımızdan da önemli değil. Gerekirse bu lig hiç yaşanmamış da farz edilebilir. Bilemiyorum yani. Önce tabloyu görelim. Önce bir şu hastalığı yenelim, kontrol altına alalım. Ondan sonra bir beyin fırtınası yapacağız. Bu net belli oldu. Günay selamlar, hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Berkay Özbakar, lig başlarsa 8 maç çarşamba pazar oynatılsa nasıl olur? İşte bununla ilgili UEFA 3 model üzerinde duruyor. Nedir bu modeller? 1.
Nisan ayının ortasında başlarsa bir planları var. Ligi tamamlayabiliyorlar. Nisan ayının sonunda başlarsa yine bir planları var. Oynatabiliyorlar. Ama Mayıs 15'e kadar, Mayıs sonuna kadar hatta bir planları var. Bu planlar çerçevesinde ligler tamamlanabiliyor. Ama Mayıs'ı da geçtik. Artık Haziran'a girdik. Haziran ayında da hala virüs tehlikesi var ve lig oynatılabilecek durumda değilse işte o zaman bu ligi unutmamız gerekiyor artık. Bu ligi unutmak gerekiyor. Yayını izleyen arkadaşlardan yayını beğenmelerini de rica ediyorum. Beğenirseniz daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Sağ olun. Günay, mümkün değil abi, bu lig oynanır, zamanla oynatırlar demiş. İnşallah öyle olur. Benim de temennim tabii ki de oynanmak zorunda. Trabzonspor yıllar sonra şampiyonluk mücadelesi veriyor. Başakşehir belki bu sezon şampiyon olacak. Galatasaray çok iyi bir form yakaladı. Şampiyonluğun en güçlü adaylarından biri. Sivasspor muhteşem bir sezon geçirdi. Bu takımlara haksızlık olur. Oynatmak lazım. Ama hastalık belasını da kimse beklemiyordu yani. Bunların başımıza geleceğini de kimse düşünmüyordu açıkçası. Bakalım göreceğiz. Yani bir formülde Temmuz ayında yaz sıcağında oynatmak. Açıkçası bilemiyoruz. Zaman gösterecek bunu. Şimdi ajansspor.com'u açtım. Orada birkaç tane haber görüyorum. Mesela bir tanesi, bu lig oynanmaz ise Trabzonspor şampiyon ilan edilmeli demiş. Vallahi yani ben bunun hesabında, kitabında değilim. Ama Trabzonspor'la şu an Başakşehir arasında sadece avaraj var. Ve 8 puanlıkta bir 8 maçlıkta bir oynanmamış lig var. Başakşehir'in de deplasmandan puanla döndüğünü düşünüyorum. Yani evet, mecbur kalınırsa bir takım şampiyon ilan edilecek olursa o Trabzonspor olur ama yani bu Başakşehir ve Galatasaraylılara da, Sivasspor taraftarlarına da sıkıntı yaratabilir. Kim söylemiş bunu? Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir ve Gençlik Spor Bakanı Muharrem Kasapoğlu da yakın döneme dair bir tarihten söz edemiyormuş. Bu nedenle statüde de kurallar içerisinde de gereken maddeler varmış. Trabzonspor şampiyon ilan edilebilirmiş. Bekleyip göreceğiz. Yani ben Trabzonspor'u severim. Trabzonspor benim gerçekten sempatiyle baktığım bir camia. Ama bugün biz Trabzonspor'u şampiyon yaptık dersek, oynatma imkanı kalmazsa onu ayrı değerlendirmek lazım ama şu konjonktürde Trabzonspor'u şampiyon ilan etmek açıkçası Trabzonluları da mutlu etmez. Yani kimse atamayla şampiyonluk istemez.
İlk plan bu ligin oynanması. Mehmet Topal Rüştü Reçber'e yine bir mesaj göndermiş. Sporcuların da kendi içerisinde dayanışma içerisinde olmaları lazım dostlar. Bugün bu virüse yakalanmış insanlar mutlaka maddi imkanları yoksa maddi destek, maddi imkanları varsa manevi destek görmek zorundalar. Dayanışma içerisinde biz bu işi atlatabiliriz. Birbirimize destek olmamız gerekiyor. <clears throat> Bakıyorum şöyle kulüplerin bu konjonktürde 1,5 milyarlık bir kaybı olmuş. Bakın çok önemli size bahsettiğim konu. Kulüpler şu an herhangi bir gelir elde edebiliyor değiller. Tamamen o gelir akışları durmuş durumda ve çok zor, sıkıntılı bir süreçten geçiyorlar. Bir yandan sürekli ödeme emirleri gidiyor. Oyunculardan olsun, tedarikçilerden olsun, çalışanlardan olsun. Diğer taraftan da kulübün kasasına şu dönemde giren bir para yok. Para yok, gider var. Nasıl bu dönemi atlatacak bu kulüpler? Mutlaka Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir harekat planı olması gerekiyor. Kulüpler bu şekilde giderse kapıyı kapatırlar. Kapıyı kapatırlar. Net söylüyorum yani. Net söylüyorum. En büyük sıkıntı da bu bakın. Ligi oynatıp oynatmamaktan daha önemli, daha büyük bir problem bu. Şu an kulüplerin hiçbir geliri yok ve milyonlarca euro borcu var. Her ay, her gün para ödemek zorundalar, para bulmak zorundalar. Kasaya gelen hiçbir şey yok. Bu sıkıntılı dönemi nasıl atlatacak? Hele Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bu kulüplerin batakta olduğunu da biliyoruz. Bu konjonktürü nasıl atlatacak? Hem devletin hem de Türkiye Futbol Federasyonu'nun çalışma yapması lazım. Çalışma yapılmazsa ki futbol bu, böyle basketbol, voleybol onlarda da kulüpler çok büyük problemlerle karşı karşıya kalacaklar. Hani batma diyoruz ya, kulüpler battı, batma. Gerçek batma çünkü destek gelmezse devlet bir kalkınma, bir kulüpleri ayakta planı, ayakta tutma planı yapmazsa gerçekten batarlar. Hiçbir şey yapamayacak hale gelirler. Evet, Mehmet Bilir mantıklısı uygun bir zamanla playoff oynatmak demiş. Bence de yani oynatmakta ısrar etmek lazım. Burada bu tartışmayı bilim insanlarına önce biz prosedür işleyecek. Önce bilim insanları diyecek ki biz bu virüsü kontrol altına aldık. Şu tarihten itibaren hayat normale dönebilir, maçlar oynanabilir diyecek. Ondan sonra kalemi kağıdı alacağız ve playoff'u tartışacağız veya başka modelleri tartışacağız.
Berkay'ın mesajını okumuştuk. Evet, yani kulüplerle ilgili tablo en önemli tablo. Eğer Türkiye Futbol Federasyonu bir destek planı hazırlamazsa kulüpler batarlar, bir daha mücadele, müsabaka oynatamayacak hale gelebilirler. Rıza Çalımbay'ın bir önerisi var mesela. O da çok ilginç. Play Spor kanalına yaptı bu açıklamayı. Rıza Hoca diyor ki gidelim bütün takımlar Antalya'da toplansın. Orada birçok otel ve birçok tesis var. Önce bir karantina dönemi olsun. 14 gün takımlar orada kamp yapsınlar. Sonra virüsün çıkmadığı takımlar gelip maçlarını oynasınlar şeklinde bir önerisi var. Play Spor kanalına söylemişti. Böyle bir öneri var, böyle bir model var. Bakalım değerlendirilebilecek mi? Kulüpler için kritik dönem başladı. Gözler Dijitürk'te. Yine ajansspor.com'daki haber. Benim söylediğim nokta size arkadaşlar. Henüz Mart ayı ödemeleri kulüplere gelmemiş. Kulüplere Dijitürk şu an, yani beIN Sports, Katarlı sermaye grubu şu an kulüplere ödeme yapmış değil. Yapıp yapmayacakları belirsiz. Türk futbolu ki sadece futbolda değil, bütün aslında futbol ekonomisi, spor ekonomisi artı dünya <laughs> ekonomisi, zaten ülkeyi de büyük böyle kapsamlı bir şekilde bakalım. Koronavirüsün sadece fiziksel etkilerinde değil, aynı zamanda ekonomik etkilerinde de kalıyor. Nasıl bu sürecin altından çıkılacak bilemiyorum. Yine ajansspor.com'da Ceyhun Kuburlu'nun haberi. Bu haberi okuyun. Detaylı bir açıkçası araştırma yapmış. Yayıncı kuruluştan bir açıklama yok. Ödeme yapılmayacak veya yapılacak. Yayıncı kuruluşun bir açıklama yapması gerekiyor. Alaaddin Devren bizden ödeme alıyorlar demiş. Evet, sizden ödeme, yani ben de bir Dijitürk abonesiyim. Biz ödeme yapıyoruz ama tek geliri dekoderlerden elde ettiği para değildi ki. Reklamları vardı, şusu vardı, busu vardı. Birçok şey durmuş durumda. Yayıncı kuruluş da açıkçası zor durumda. Herkes zor durumda. Bu birkaç ay daha böyle devam ederse kimsenin karşılayamayacağı zararlar oluşacak. Evet, kadın futbolcular huzur evinde antrenman yapmışlar. Onlara teşekkür ediyorum. Yaşlı insanlara moral vermeye çalışıyorlar. Bir de şunu görüyorum çevremde. Yaşlı insanların sokağa çıkmasını engelleme, 65 yaş üzerinde sokağa çıkmayın dendi ya. Bir engelleme geldi. Bu bize o yaşlı insanlar hastalık bulaştıracağı için bu karar alınmadı.
O insanları korumak için bu karar alındı. Lütfen sokakta yaşlı bir insan gördüğünüz zaman kötü davranmayın, nazikçe uyarın. Hepimizin annesi, babası, dedesi, ninesi var. Yapmayalım bunu. Biz yapmıyoruz da dönem dönem sosyal medyada yapanları görüyoruz, üzülüyoruz. Duyarlı olalım, hassas olalım. Bu konuya çok dikkat edelim. Bu önemli, mutlaka üzerine gidilmesi gereken bir konu. Burada hassas olalım arkadaşlar. Bir Arda haberi gördüm. Arda geri dönmeye hazırmış ama Arda'nın ben bir daha geri dönebileceğini de zannetmiyorum. İnşallah döner. Arda'yı severim. Yani hatalarını anlamış bir Arda bence iyi de bir futbol figürü olabilir. Ama ben geri dönebileceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Belçika'daki durumu okumuştum. Kulüp Brugge şampiyon ilan edildi. UEFA artık yavaş yavaş planlarını yapmaya başladı. Kendi organizasyonlarını mesela Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi'ni Temmuz ayına kadar erteledi. Belki Temmuz'da oynanabilir. UEFA'nın birinci planı da seyircili oynatmak. Onu söyleyelim. Şöyle bir şey demiyor yani UEFA. Biz seyircisiz de olsa Şampiyonlar Ligi ile UEFA Avrupa Ligi'ni tamamlayalım demiyor. Öyle bir şey yok. UEFA'nın dediği şu. Temmuz'u erteledik. Hedefimiz seyircili oynatmak. Doğru da yapıyorlar. Galatasaray Beşiktaş maçını gördük. Hiçbirimiz keyif almadık. Seyircisiz olması ayrı bir can sıktı. Artı futbolcuların sağlığını riske edilmiş olması bambaşka bir can sıkıcı olaydı. Bu anlamıyla ben açıkçası seyircisiz oynatmaya da karşıyım. UEFA bakalım ve bilim adamları bakalım neler yapacak. Birkaç mesaj okuyayım. Onur Kınay ne demiş? Ne virüsmüş arkadaş. Bütün zevklerimizi elimizden aldı. Futbol maçları, diziler hepsi ertelendi. İnanılmaz. Ya ben modern çağda orta çağı yaşıyoruz diye düşünüyorum. Bu dönem biraz orta çağa merak saldım. Bu arada dizi videoları çekiyorum. Sinema filmlerini yorumluyorum. Dizileri yorumluyorum. YouTube kanalımda onun videolarını görebilirsiniz. Artı TikTok bataklığına düştüm arkadaşlar. TikTok videoları da çekiyorum. Eğlenceliymiş bu arada. Şimdi özellikle orta çağla ilgili okumalar yapıyorum. Tifo, veba, verem, işte cüzzam, bu salgınlar milyonlarca insanı öldürmüşler orta çağda. Tabii o dönem modern tıp da yok. İnsanlar bağışıklık sistemi güçlendikten sonra bu hastalıkları yenebilmişler. Şu an buna benzer bir durum yaşıyoruz arkadaşlar. Yani tamam, bir yerde insanlık bunu yenecek, bağışıklık sistemi bu virüsü çözecek ve hayat normale dönecek ama biz modern tıpla bu işi çözemezsek milyonlarca insanı kaybedeceğiz. Milyonlarca insanı kaybedeceğiz dostlar.
Garip bir distopya içerisindeyiz. Black Mirror'ı seyredeniniz var mı bilmiyorum. Black Mirror distopik hikayeler böyle birbirinden bağımsız bilim kurgu distopik hikayeler anlatıyor. Sanki o filmin bir bölümünü oynuyormuşum gibi hissediyorum arkadaşlar. Markete gidiyorum, herkeste maske var, eldiven var. Birisi sana yaklaşınca ters bakıyorsun. Size bir şey anlatayım. Bir büfeye girdim. 7-8 kişi vardı büfede. Dedim ki onlar alışverişini yapsın, çıksınlar, ben gireyim. Kapıyı tuttum. Kapıda bekliyorum. O 6-7 kişi alışverişini yaptı çünkü içerisi çok kalabalık. 6-7 tane müşteri var. 3 tane de onlara servis yapan insan var. Bekledim. İçerisi boşaldı. Sonra ben girdim içeriye. Kapıya da dedim ki yani mümkünse ben çıkana kadar girmeyin. Mesafeyi koruyamıyorsun çünkü. 70-80 metrekare bir yer düşünün. İçeriye bir anda 6-7 kişinin girdiğini düşünün. Bir anda herkes dip dibe oluyor. Nefes nefese oluyor. O yüzden kapıda bekleyin dedim yani. Bundan sonra gelen hani kapıda beklesin. Ben alışverişimi yapayım çıkayım dedim. Bir tane adam geldi. Çat diye içeri girdi. Beyefendi dışarıda bekleyin, ben alışveriş yapıp ben sana mı soracağım diyor. Ya adamı da gözüme kestirdim. Size yalan söylemeyeceğim. Ben dedim bunu döverim. Baktım şöyle kalıplı dil falan filan. Ben bunu döverim dedim yani. Ama sonra düşündüm. Ben bunu döversem korona olurum. Eğer adamda korona varsa olurum yani. Döverken itiş, kakış, yumruk mumruk derken o yakın mesafe. Ulan dedim ben bunu döversem yine korona olurum. Ya adam o kadar saygısız ki arkadaşlar. Heriften rica ediyorum. 2 dakika büfenin kapısında beklemiyor ya. Hem kendi sağlığını tehlikeye atıyor, hem benim sağlığımı tehlikeye atıyor. Adamı diyorum ki ya bende korona varsa sana geçer. Umurumda değil ya. Yani cahillikle de mücadele ediyoruz. Cahilliğe karşı da mücadele ediyoruz. Hiç bu virüsü umursamayan saçma sapan insanlar var arkadaşlar. Şok oluyorum. Bir tane daha olay anlatayım size. Gerçi bunu Twitter'dan paylaştım. Dolmuşa bindim. Maaşım yattı, birkaç yere ödeme yapacağım. O yüzden dışarı çıkmam lazım. Elektronik bankacılığı kullanıyorum. Oradan göndereceklerimi gönderdim. Ama gidip birkaç yere para vermem lazım. Çıktım, kapının önünden dolmuşa bindim. Dolmuş boş. 3 kişi. Bir en arkada köşede oturmuş, bir tane en oturmuş. Ben de ortaya oturdum. Bir de şoför var. Toplam 4 kişiyiz arkadaşlar. Bakın 4 kişiyiz. Toplam 4 kişiyiz. Çıktık. Bir durak geçti. 2 kişi daha bindi. Bir durak daha geçti. 5 kişi bindi. Bir durak daha geçti. 6-7 kişi daha bindi. Baktım bütün koltuklar dolu. Ayakta da insanlar var.
Bir anda ben de şalter attı. Şoför bey dedim. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi var. Sen bu minibüsü %50'nin üzerinde dolduramazsın dedim. Döndü bana ne yaptı biliyor musun? Kardeşim işine geliyorsa binersin, işine gelmiyorsa binmezsin dedi. Böyle bir derin nefes aldım. Benim bak dedim, bir kez daha uyarıyorum, seni şikayet edeceğim. Bu dolmuş bu şekilde dolduramazsın. Bu minibüsü bu şekilde dolduramazsın dedim. İçerisi de böyle tıklım tıklım dolu. Ya bir kişi dönüp de arkadaş haklı, sen bu dolmuşu niye bu kadar doldurdun demedi biliyor musunuz? Herkes böyle tıklım tıklım. Orada bir kişi korona varsa herkes korona olacak yani. O şekilde ki mesafede çok uzun yani bir saatlik bir yolculuktur en azından o. Abi herkes böyle tıklım tıklım o dolmuşta. Ver benim paramı dedim. Aldım parayı, kendi paramı. İndim dolmuştan. Plakasını aldım. İBB beyaz masaya, polise, trafik polislerine her yere şikayet ettim. Bugün bana mesaj gelmiş. İşte gerekli uyarılar yapıldı diye. Ya neyin uyarısını yapıyorsun? O dolmuşta bir kişi koronaysa o dolmuşta seyahat eden indi bindi falan filan 50-60 kişi olduğunu düşünüyorum. İndi bindilerle beraber. O 50-60 kişinin hepsi korona olacak. Bu şekilde bu virüsün yayılmasını engelleyemeyiz. Herkes korona oldu. Böyle böyle hareket eden otobüsler de varmış. Başka hatlarda da böyle seyahatler varmış. İstanbul'da şu an en fazla virüs sayısı, enfekte sayısı, yani bu virüse yakalanmış insan sayısı İstanbul'da. 8 bin bilmem kaç. Yarın 16 bin, öteki gün 200 bin, 300 bin, 500 bin. Ya bu cahillikle, bu para hırsıyla, bu para gözlükle bu virüsle başa çıkamayız. Çok üzülüyorum. Ama benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Bunun dışında ne yapayım yani? Şoförümü döveyim, oradaki yolcularımı aşağıya atayım. Bilemiyorum arkadaşlar. Kendi önlemlerimi alıyorum. Ne kimseye çok fazla yaklaşıyorum, ne de işte kimsenin bana fazla yaklaşmasına izin veriyorum. Ama sadece benim yapabileceğim bir şey de değil. Hep beraber mücadele etmek zorundayız. Evet arkadaşlar. Son bölüme geldim yayında. Hepiniz benim için çok değerlisiniz. Bir kısmınızı tanıyorum. Bir kısmınız sürekli bana yazı yazıyorsunuz. Bazılarınızla maça gitmişliğim, yüz yüze görüşmüşlüğüm var. Hepiniz benim için çok değerlisiniz. Hepimizin farklı sosyoekonomik durumları var.
Hepimiz aynı seviyelerde değiliz. Bazılarımız ekonomik durumu çok iyi, eve kapanabiliyor. Bazıları orta gelirli, bazıları dar gelirli. Her gün sokağa çıkmak zorunda. Açıkçası aynı koşullarda değiliz, bunu biliyorum. Ama lütfen çok dikkat edin dostlar. Yani bu virüs Rüştü Reçber gibi çok sağlıklı, geçmişte spor yapmış bir insanı bile etkileyebiliyorsa emin olun yaşınıza, gençliğinize güvenmeyin. Bizi de etkiler. Bizi de mahveder arkadaşlar. Kendinizi maksimum korumaya alın. Çevrenizde yaşlı insanlar varsa anneniz, babanız, dedeniz, nineniz, hepsine çok dikkat edin. Onlara çok fazla sokulmayın. Onların çok fazla dışarıya çıkmasına izin vermeyin. Onların ihtiyaçlarını sizler karşılayın. Bunu sizlerden rica ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Başka bir yayında görüşmek üzere diyorum. Çıkarken yayını beğenmeyi unutmayın. Yayını beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Yayını beğenmenizi istiyorum. Mutluluklar dilerim. Enseyi karartmayın. O güzel günler tekrardan gelecek. Tekrardan elimizi kolumuzu sallayarak işimize, gücümüze, maçımıza gideceğiz. Moralinizi bozmayın. Bilime güvenin. Bilim bu işin üstesinden gelecektir. Hoşça kalın.